Evet arkadaşlar, bugün sizinle Neverwinter oyununu çekeceğiz. Bugünkü ilk bölümümüzde karakter yaratmayı göstereceğim size. İlk başta böyle bir video çıkıyor karşınıza. Zaten oyun Türkçe olduğu için videoda Türkçe olarak anlatıyor, benim anlatmama gerek yok. O yüzden ben anlatmayacağım.
Sıkı tutunsanız hiç fena olmaz. Çok da kötü bir atış değildi.
Dikkatini üzerine çek. Ruhban, gel benimle.
Seliune'nin ışığı kötülüğü arındırsın bu topraklardan.
Yani bundan sonrasında kahraman olarak siz başlıyorsunuz. Buradan karakter yaratıyorsunuz. Karakterleri size teker teker göstereceğim. Ben burada erkek yapacağım. Bu yarı ork. Bu insan. Elf seçeneği. Bu orman elfi. Ay elfi. Ay elfini görevde tam ilerleyemediğimiz için alamıyoruz. Bu da güneş elfi. Bu yarı elf. Bu telefink. Bu çukluk. Bu da ejder doğan. Bu da metalik ejder ejder soyu. Bu cüce. Drow. Menzoberranzan inkarcısı. Ve ben burada orman elfini seçeceğim. Ve bunun sembolünü seçeceğiz. Ben burada ant içmiş biletini seçeceğim. Bu şekilde. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Burada kurnaz düzenbaz, sadık ruhban, kontrol büyücüsü, avcı koruyucu, Bela Vordok'u, büyük silahlı savaşçı, muhafız savaşçı, çok yakında bir şey yapmışım. Bunu istediğinizi seçersiniz siz. Devam ediyorum. Buradan zar atıp kuvvetleri ayarlıyorsunuz. Ben bu şekilde ayarlayacağım. Buradan da karakterinizi özelleştiriyorsunuz. Buradan da tam kaşın gözünü ayarlıyorsunuz. Ben tam gözüne bir tane yere yapacağım. İstediğim istediği şeyi de yapabilir.
Buradan sembolünü seçiyorsunuz. Amanaur, Çanta, Karalon, Kalemvor, Moradin, Okema, Selune, Silvanus, Sune, Tempus, Torma, Timora diye bir sürü semboller var. Ben Amanour'u seçeceğim. Karakterin adına giriyorsunuz buraya. Ben Murat 78 diye gireceğim. Macera başla. Bu şekilde başlıyorsunuz. Bu iki bölümümüzü böyle karakter yaratmayla bitiriyoruz. Örnek videolarınız falan varsa kanalımıza Facebook sayfasına paylaşabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.